Bak ben duygulara pek güvenmem. İnsanlara hiç güvenmem. Ama sana güveniyorum. O yüzden sana karşı hissettiklerime de güveniyorum. Biliyorum her şey çok hızlı gelişti. Her şeyin farkındayım. Fakat bu aramızdaki şey var ya, o ikimizden de büyük. Onun da farkındayım. Ben şu an sadece kalbimin sesini dinliyorum. Ve bana diyor ki kalbim, Özge'yi hiç bırakma. Ondan hiç ayrılma. Hep onun yanında ol. Kaçırma diyor onu.
Arat. Ya görmüyor musun? Yani sen de biliyorsun. Biz çok farklıyız. Sen çok varlıklı birisin. Ya davul bile dengi dengine.
Özge davul ne Allah aşkına? Ne demek Özge?
Özge ne demek? İşte başka bambaşka demek diyebiliyorum.
Al işte. Tesadüf mü bu sence? Şu anki halimizi, bu yaşadıklarımız, karşılaşmamız hiçbir şey tesadüf değil Özge. Hayatı boyunca aramış bir Arat ve şu an karşısında başka bambaşka Özge. Bu tesadüf değil. Gel bana tesadüf de. Ben kalbimin sesini dinlemeye devam edeceğim. Benim senden özge sevdiğim mi var? Artık yok. Aramam. Buldum ben sevdiğim. Evlen benimle Özge. Evlen, her şey çok güzel olsun. Evlenir misin benimle?